Meral Akşener için. Soğanlı'da oturuyorum ben.
Yani
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Sağ ol.
anne bir şey orada.
Ve yayınlayın ya.
Kürt Batkan var ya.
Kim?
Kürt Batkan.
Evet.
Kürt Başkan mı?
Ona veririm.
Kürt Başkan kim?
Bir şeydi ya.
Adı ne? Meral Akşener mi?
Yok.
Cem Uzan mı?
Kürt Başkan. Selahattin Demirtaş mı?
Evet, Selahattin Demirtaş'a veririm, ülkeyi daha iyi yapar. Ülkenin haline bak. Ülkenin halini hep askerliğe veriyor.
<laughs> Sen nereden biliyorsun böyle?
Askerliğe verdiği için Türkiye'nin hali şu anda çok kötü. Birazcık da ekonomiye verse daha iyi olur.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan. Ondan Recep Tayyip Erdoğan etmiyorum.
Sen şimdi Selahattin Demirtaş'ı nereden biliyorsun? Kürt lideri nereden biliyorsun?
Selahattin Demirtaş'ı biliyorum, Tokay kazanıyor şu anda.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ ol.
Oy kazanıyor şu anda.
Evet, bayağı kazanıyor. Böyle şey yapıyorlar sizin gibi.
Evet. Şu anda içeride.
Da.
Şu anda hapiste.
Nasıl?
Hapiste.
Şimdi başkan, Cumhurbaşkanı olsa kim olsun?
Haberin yok mu? Haberin yok mu? Peki bir dakika.
Selahattin Demirtaş.
Olmasın.
Selahattin Demirtaş şu anda içeride. Hapiste şu anda.
Niye?
Çıkar mı acaba?
Tıkar bence.
Çıkar mı?
Niye hapiste?
Bilmiyoruz ya. Buradan Selahattin Demirtaş'a bir şey söylemek ister misin?
Selahattin Demirtaş'a bu ülkenin Cumhurbaşkanı olmasına itlerim ha. O kadar.
Yani bir şey diyemiyorum ben o parti için.
Demek ki televizyon izliyor çocuklar. Bir şeylerin farkındalar.
Evet izliyor. İlk şeyden, tabletten izliyor bu. Çok bu akıllı.
Evet.
O yüzden. Her şeyi biliyor.
Kimseden korkmana gerek yok.
Neresi satılmış, neresi alınmış, her yeri biliyor çocuk.
Herkes bizim. Herkes bizim ülkemizde. Yaşayan insanın hepsi bizim. Tamam.
Tamam.
Sana da başarılar diliyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Sizin yayınınızda başarılar dilerim abi.
Tamam, teşekkür ederim ya. Adamsın ya. <laughs> Sağ ol. <laughs> Abla yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayın, yayınlayın. Yayınlayın.
Sorun yok değil mi?
Yok yok yok.
Tamam.
Benim torunum o.